Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere iPhone telefonlarımızda e, nasıl koyu mod yapabiliriz? Bu videomuzda sizlere göstereceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olup bir de video like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Öncelikle telefonumuzda ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Ardından karşımıza gelen pencerede aşağı iniyoruz ve burada ekran ve parlaklık yazan bölüme tıklıyoruz. Ardından en üst bölümde görünüş diye bir bölüm var. Burada arkadaşlar açık ve koyu yazıyor. Siz koyuya tıklayıp koyu seçiyorsunuz. Örneğin e, ben açığa tıklayıp açığı seçeyim ve telefonum açık moda dönmüş oldu. Ama ben koyu seçtiğim için koyu moda tıkladım ve telefonum koyu bir e, görünüşe sahip oldu arkadaşlar. Bu şekilde basit, siz de böyle yapabilirsiniz. Ee, evet, videomuz buraya kadardı. Umarım videom faydalı olmuştur. Bu videoyu faydalı bulduysanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.